Siz daha önce hiç yarıştınız mı? İşte normalde cuma, cumartesi, evet, pazar oluyor abi bu. Şiş şiş ama şey duruyor. Anladın mı? Hayır hayır. Abi sertlikle ilgili sıkıntı yok. Yani şurayı öne bas eğiyor, şu kapatıyor. Böyle. Şimdi ver. Kapama omzunu. Geç abi. Geç Tayfun bakalım sana da. Önden serbest duruş alalım. İyi görünüyor. Önden çift biceps alayım. Bir tık yukarıda tut abi kollarını. Bir tık yukarıda. Güzel. Yandan bir biceps görünüyor. İt şimdi güzel. Sık kalçanı. Çok güzel. Hafif dön bize doğru. Çok net. on numara beş yıldız. onuncu sıra mı? Abi öğleden sonra kalması her türlü iyi. Her türlü. Hiç sıkıntı yok yani. Hani sabah bence olması bir dezavantaj. Sen oraya lime lime çıkarsın yani. Güzel. Gayet temiz. Ya bu akşamdan bir şey yapalım mı diye düşünüyorum ama bence erken abi şu an müdahaleye. Senin çünkü hiçbir şeyin yok abi. Şu an ellemeye gerek yok. Bence güzel bir uyu, yarın sabah bir formunu göreyim. Tamam. Yarın sabah bir formunu görelim. Açar o komple zaten. Bugün güzelce bir dinlen uyu. Yemek yeme ama artık bu saatte. Tamam. İyi tamam, bir öğün ye o zaman on bir gibi yatarsın. Arkadaşlar toplamda on tane yarışmacımız var. Kısaca özet geçeyim. üç tanesi benim çok yakın dostlarım, aynı zamanda da takımın antrenörleri. Hepsi de çok iyi formda geldiler. Bu yarışmada çok fazla katılım yok. dört yüz elli kişi katılmış galiba. Aldığımız en azından duyumlara göre. Sikletler çok da dolu değil. Geçen yarışmanın doluluğu bu yarışmada yok. Bugün bir yarışmacımız var. Bora yarışacak. Bora'yı eski videolardan zaten antrenörüm olarak hatırlıyorsunuz. İnşallah bugün güzel bir dereceyle ayrılırsa da bizim için harika olacak. Bir başlangıç yapmış olalım Türkiye Şampiyonası'na bu şekilde. Burası boya alanı. Şuradan gireceğiz. Gel şunu.
Ertuğ Hocam merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Deniz, Mustafa'nın alanına gidelim. Mustafa'nın alanına dur. Mustafa görüyorsun. Burada kimse yok. Mesaini yine ben başlattım. Gördüğün gibi. Kimse yok dükkanda. Tişört var. Gel. Tişört satarım, şort satarım. Kim var ya?
Ben varım hocam. Nasılsınız?
Ne yapıyorsun?
Ne haber abi?
Keyifler nasıl?
Teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
Büyümüşsün.
Devam abi. Elim, elimden geleni yapıyorum.
Küçülmemişsin ama büyümüşsün daha da.
<laughs>
Kolay gelsin. Nereye çökelim? Şu kenarlara bir yere çökelim abi. Buranın şu ışıkları çok iyi abi. Buralarda bakabiliriz. Bir komple bir poz verelim istersen, bir yükle boşalt yapalım, sonra bir şeyler atıştır. Boyan çok iyi abi. Üstüne kat attırma. Sadece yüze hafif bir boya yapalım yeter. Önden bir serbest duruş ver abi. Hemen bir görelim.
Önden çift biceps alalım. Çok güzel. Sağ ya da sol yandan bir biceps görelim abi. Otur. Bas bakayım kalçayı. Kalçayı bas. Güzel. Çok iyi. Çok temiz. Çok iyi. Geçen seferden daha kuru bu form. Gayet güzel. Gayet güzel. Biraz bir şeyler atıştır istersen Bora. Sertliğin nasıl? Hadi abi bir şeyler atıştıralım, boşaltmayalım adaleyi. Rengin çok iyi ama sadece şöyle bir hafif bir yüzey rütüş yapsa yetecek bize.
Soğuk mu? Tişört getirelim mi?
Bora haydi. Bakayım bebeğim şöyle bir.
Güzel güzel.
Ise yedi zorunlu pozumuz var.
Bora iyi. Onlar kapışacak. Onlar iki üç.
Şimdi ben pozları sizlere komut edeceğim.
Komple iki üçlüler onlar. Onlar.
Önden normal duruş. Şimdi hep birlikte beş zorunlu pozu vereceksiniz. Önden çift biceps. Teşekkürler. Sağ veya sol yandan göğüs. Teşekkürler. Sırttan çift biceps.
En sağlık kapışacaklar.
Teşekkürler. Sağ veya sol yandan triceps.
Aldı gibi ama.
Haydi senin pozun.
Teşekkürler ve son olarak karın bacak kombinasyonu. Teşekkürler.
Güzel.
Önden normal duruş.
Yazdılar. Güzel.
Evet, sporcularımızı arka çizgiye alıyorum.
Bravo.
yüz beş, yüz altı, yüz yedi ve yüz sekiz numara. Tekrar ön çizgiye. Şimdi tekrar beş zorunlu pozu vereceksiniz. Önden çift biceps.
Hayır.
Sana bir şey olmaz.
Sakin ol. Sen rahat ol. Hayır, hayır sen rahat ol. Ayaklarını dikeceğiz abi. Beynin oksijeni.
Hocam kramp, başka bir şey yok.
Kramp mı?
Adam kendisi.
Tansiyonun düşmedi değil mi?
Yok yok, hayır hayır, kramp.
Tamam.
Tamam.
Tamam, tamam. Tamam, sakin.
Abi burada ne
Tamam, sakin, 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 sakin. Tamam.
Nefes al. Tuz var mı ya?
Tamam, tamam, sakin.
Nefes al.
Tamam, sakin ol.
Kalkma, kalkma.
Hayır, kalkma. Kendini kasma.
Nefes al ver. Nefes al ver. Uzat elini.
Tamam, sıkıntı yok, sorun yok.
Girmiş bir şey yok.
Sorun yok, kramp. Sorun.
Nefes al. Nefes al. Nefes al.
Nabzına bir bakabilir miyim?
Nabız iyi, ben baktım.
Ya kramp giriyor da bilinci kapanacak kadar kramp giriyordu. Bazen acı çok fazla şiddetli olduğunda tansiyonu düşürecek kadar kendisini kapatabilir. Bilincini kapatabilir. O aşamadaydı, şu an iyi ama.
Dördüncü yüz altı mayo numarasıyla Ufuk Ulgaç, Kocaeli Darıca Belediyesi Eğitim Spor Kulübü. Üçüncü yüz on bir mayo numarasıyla Kaan Karaca, Şırnak Cizre Spor Kulübü. İkinci yüz beş mayo numarasıyla Bora Taçmahal, Antalya Azıl Fight Spor Kulübü.
Normal, normal, normal. Olsun.
iki bin yirmi dört yılı Türkiye şampiyonu yüz on iki mayo numarasıyla Muhammed Dube, Yalova.
Kendine çok dikkat et, görüşürüz. Bora nerede? Evet.
Sarılalım mı? Sarılacağız mı?
Bir elini çarpar.
Ay, ay.
İstediğimiz olmadı ama.
Olsun olsun, sıkıntı yok. Sorun yok. Dengeliydi ya. Gider gelirdi. Sen de baksan hak verirsin ya. Düzgün bir çocuktu yani. Adam da düzgündü ya. İyiydi.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun. Sıkıntı yok abi. Elimize sağlık. Dinlenelim, bozalım.
Aynen.
Hayır. Hemen bir formuna bakayım. Uyuyor muydun?
Şurada durayım siz bu tarafta
Hemen geç bakayım. Ha. Burası çok sıcak. Bu sıcak olmaz. Acı. Evet, çok güzel. Çok güzel olmuşsun vallahi. Çok iyi.
Açılmış.
Çok iyi açılmış.
Evet.
Müthiş değil mi? Çok güzel görünüyor.
Çok güzel olmuş.
Çeyrek göreyim abi. Göğsünü sık bakayım. Şöyle. Vay güzel. Yarılıyor bak. Sen görmedin değil mi son halini?
beş dakika önce tuvalet.
<laughs> Anladım. Kaç kere çıktın? Bayağı çıkmışsın. Sabah görüyorum formu. Formunu çok beğendim. Hiç bozma. Uyumaya devam. Işığı kapat. Camı hafif aç. Üzerini ört. Bunlarda sıkıntı yok. iki yüz dört iki yüz sekiz baktık. iki yüz on üçe gideceğiz abi. İyiydi değil mi? Çok iyi açılmış.
Formu çok iyi açılmış.
Çok iyi açılmış. Onlar da aslında protokolü iyi belirledik herhalde ki orada bir değişiklik yaptım çünkü ikisinde de açılmayacaklarını tahmin ettim. İkisi de çünkü çok zor açılacaktı. Benim en zor açılmasını beklediğim iki kişi onlardı. Ama onlar iyi, muhtemelen diğerleri zaten iyidir diye tahmin ediyorum. Eğer çok büyük bir aksilik olmadıysa. Saat bir oldu ya. Yatalım, ondan sonra da sabah yedide kalkacağız. Alparslan. Yavrum. Alparslan. Uf.
Bence kilitledi. Şu an kilitledi üstümüze.
Ne yapıyorsun oğlum? Hadi gel formuna bakalım. Bak taraklar da gelmiş. Kaç kere çişe çıktın?
İki.
Şöyle bir sık bakayım diyorsun. Topla bakayım. Ah, maşallah.
Oo, güzel. Çok iyi.
Ah. Yat uyu. Yarın sabah yedide görüşürüz. Öpüyorum seni. Enes'e bakacağız. iki yüz yirmi bir numaradaymış. Oturt oturt oturt. Güzel açıklığın güzel. Sırtını da göreyim. İki kere mi çıktın?
Evet hocam.
Çek bakayım. Çek. Tamam, bu form hazır. Yat uyu hadi git. Evet erkek. Kaç kere çişe çıktın?
Şimdi çıktım, dört oldu.
Dört mü oldu? Çok güzel ya. Yarın açacak gibi ama bir sulu gördüm seni. Niye böyle oldu ya? Belinin arkasında da su var.
Bilmiyorum.
İçerisi çok sıcak falan. Başka bir şey yemedin değil mi? Kor bölgesinde var. Göğüslerde falan üstünde bir...
Benim cumartesiye yarış.
Ha, siktir ya. Git yat tamam ya. Doğru. <laughs> Doğru, ben bunu niye kaldırdım ya? Yarın yarışacak diye. Tamam git yat git. Tamam, senin işim yok bugün.
Hocam açılır değil mi ya?
Açılır açılır. Git yat git.
Psikolojimi bozdunuz.
Ya git gece gece beni yorma ya.
Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız?
Aynen. <laughs> Sayın bezmenler.
Mikrofon alıyor. Abi çok iyi ya. Ben on beş dakika dedim, on beş dakika. Çık dışarı dermişim şimdi. Gel Tayfun. İyi güzel açılmış. Güzel. Sırtını göreyim erkek. Aa iyi. Güzel. Açmış. Otur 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 otur. Bir tık daha var. Bir tık daha. Üf, yapma. Onu hakem üf görmedim abi. Onu atıyor seni. Git diyor. Anlatabildim mi? Çantalarınızı toparlayın hemen. on beş dakika. Tamam. Hemen alana geçiyoruz. Tamam. Birlikte.
Ben bir ufak saç yapacağım sadece hocam.
Tamam hadi abi hızlı. on beş dakika. on beş dakikaya çıkıyoruz.